Herkese merhabalar. Yeni bir GTA 5 videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Gerçek Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, beklenen bölüm geldi. Mübarek Ramazan ayına mübarek bir araçla giriş yapıyoruz. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sülo birazcık sövdü. Ulan dedi, oruçlu oruçlu dedi, kaldırdın bizi erkenden. Mübarek Sülo mübarek. Karıştırma şimdi, dur. Biliyorsunuz geçen bölüm Tayyar'ı yolladık. Sattık Tayyar'ı. Eski bin eski bin artık diye diye kudurduk artık. Ben de yapana kadar kudurdum. Nasipse bugün alıyoruz. Bak bura boş kaldı. Buradan da gideceğiz zaten. Eski bin geliyor. Ben burada tutmam arabayı. Muhittin abinin orada kapalı garajda tutarız onu. Ne oldu lan? Taksi mi çevirdik biz yanlışlıkla? Aynen. Yok dayı yok. Pardon. Odak yaptı oraya da neyse. Gel lan Sülo. Gel çök. Amerikanları da ne yaptırdın, açtırdım. Ben neonları kapattım ha. Fırıl fırıl dolaşıyoruz. Dur şimdi mübarek Ramazan ayında pavyona çevirmeyelim ortalığı. İndir abi, indir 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 indir. Hoppa. Tamam. Nedir ya, burada biz eziyet çekiyoruz ya. Şöyle çaktırmadan uzayayım. Evet arkadaşlar. Beklenen arabayı bulduk. Aranan araba bulundu. Şimdi tozlu bir garajdan tozlu bir S2000 çıkartacağız. Hep içimde kalmıştı bu makyajlı yapmak. Neyse araç başında yaparım konuşmayı. Çok şey yapmayayım onu. <laughs> Anlatacaklarım var araba başında size. Hocam, Vitek açmak orucu bozar mı? Bence bozmaz. Bunda Vitek yok gerçi zaten de. Geç dayı, geç dayı. Şimdi oruçlu ağzımı bozdurmayın benim. Ver. Hadi iyi güzel. IES'i ayarladık arkadaşlar. Bunun sesi, bu sesi doğru. Doğru da diyeyim, yakın yani IES'in sesine. Yırtık bir sesi var. Egzozlu IES sesine benziyor az buzlu olsa. Bu sese ben Miata'dan çöktüm. Mazda'nın <laughs> sesi bu normalde MX-5'in sesi. Ama S2000'i ne yapacağız hiç bilmiyorum. Onun sesine benzeyen bir şey de yok. Varex takamayacağız galiba arabaya. Bilmiyorum nasıl olacak. Ama orijinal egzozla dolaşacağız gibi duruyor. Şimdi görüntü olarak koyup da ses olmazsa da olmaz. Bilmiyorum. O işe bakmak lazım. Ses mevzusu çok karışık. Bir bakayım dedim de beynim yandı. Neyse o zaman bir tedavi. Ne oluyor bu araba niye çufluyor? Bunda turbo yok ki. Nereden geliyor lan bu? O sesin arabanın sesinden geliyor. Hoppa, şöyle Şahinci'nin bir aklını aldım.
Yırtıl dedim be. Ne oluyor, Ramazan sakinliği mi? Bu hayırdır? Aman aman, hayvanları ezmeyin. Vallahi trafikte bir sakinlik var ya. Korkuyorum bunda da yüksek hıza çıkmaya. S2000'in o yüzden tam böyle şeylerini yapmadım. Ayarlarını yapmadım. İnce ayar çekeceğim ona. Sapıtmayacak şekilde. Çok güçlüydü, tutamıyordum. Yani fiziklerde Assetto gibi GTA'yı biliyorsunuz zaten. Direksiyon seti bile aykırı bu oyuna da. <laughs> Ayarlarını çekmek gerekiyor. Aman aman abi aman, vallahi götürüyordun bize. Arabayı da kirlettik be Sülo. Evet. Geldik kasabaya. Heyecan var mı heyecan? Allah bende var. Bitmedi ama dur, o meşhur cümleyi söyleyeceğim araç başında. Biliyorsunuz zaten. <laughs> Bu arada bitmedi diyorum da bu araba hiçbir zaman bitmeyecek. Müsait oldukça en ince ayrıntısına kadar yapacağım. Şu an genel olarak bütün detayları ekledim, ana hatları. Buna böyle bütün seçeneklerini koyacağım yani. Ramazan'ın ilk günü böyle aldık izni abi, geldik. Biraz toprağa karıştık, biraz çamura geldik ama kafamıza uçak inmesin. Allah arabayı pislettik ya. Selamünaleyküm. Bak bak, makineyi gizlemişler, yatıyor arkada. Şöyle oğlum şu kapıyı da bir kapat la. Dur, arabayı dızlamasınlar, burası sakat yerler. Nerede bu dayı lan Sülo, ne oldu lan, gene dondun kaldın. Heh geldi. Vay toprağım, dur dur dur, aman aman. Acele etme ya. Bunlar sakat bak oğlum, ne kanlı manlı evde şeyler var. Neyse, hayırlı Ramazanlar abim benim. Dur bakalım şu makineye bir ya. Sülo gel gel. Gözün araba görsün gel. Bak burayı da örtmüşler. Dayılar çalışıyor. Vay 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 abi. İşte bu be. Durun bir gün yüzüne çıkartınca o zaman belli olacak. Bir de kirli şu anda. Abi şunları az öte çekin de bir çıkartalım, bir marş basalım arabayı. Şurayı bir toplayın. Şöyle şunu şuraya iteledik de. Kafaya bak ya. Şimdi ben arabayı bilerek doldurmadım. Birkaç parça eksiği olsun zaten S2000'ler biliyorsunuz standart. AP2 ön dip, V3 jant, Varex, American Park bitti. Speklerimiz <laughs> bunlar olduğu için arabayı biraz böyle boş bıraktım ki dolduracak birkaç parça bir şey olsun diye. Jantların siparişini verdik zaten. Arabayı almadan daha şey yaptık. He şimdi bak gelelim. Aracımızın ufak tefek eksikleri mevcut. Bunun bitmez abi. Dediğim gibi bunun ben bütün her şeyini yapacağım. 2020'de falan başladım herhalde GTA 5'e mod yapmaya.
O zamandan beri hep böyle içimde bir S2000 yapmak. En son bir gazlandım. Sağ olsun Ali kardeşim de birkaç parça destek oldu bana. Ona da buradan eline koluna sağlık diyeyim. Teşekkürlerimi sunayım. Hadi çok konuşmayalım. Ver şu marşı bir basalım. Şöyle bir güneşe çıkartalım arabayı. Dur lan dur, binme lan hemen, dur lan. Dur abi şöyle ufak ufak. Tamam tamam çalmıyorum, gitmiyorum bir yere, buradayız. Böyle bak bak abi de koşturuyor, çalacağız diye. Dur abi daha noter yapacağız ya. Şunu şöyle alalım şuraya. Saatte geç olmuş he. Allah bir iftara gideceğiz. Hadi çabuk seriden halledelim abi şu işleri. Motoru da aç. Seni be. Kitap kitap. Ek yok diye birazcık sönük duruyor. Eki atacağız, jantı da koyacağız. Evet, kişisel yorumlarımı katıyorum. Sözüm meclisten dışarı. Ferrari'den bile güzel duran bir araba. Araba dedim mi işte bu. Tasarım işte bu. Sevenin gözünde bir başka oluyor tabi. Sene 2010'da bir vurulduk bu zalıma. O günden beridir başka bir arabanın hayalini kurmadım yani. Yatıyoruz kalkıyoruz ha bu. Neyse abi bunu kilitleyelim. Hadi. Veya gitmeden bir su tutalım mı ya? Şöyle bir bakalım. Evet, kirletmişiz bayağı abi. Araba bayağı bir bok olmuş. Sen buna bin. Bir su tutalım biz bunu, öyle çıkalım yola. Biraz ince detaylardan bahsedeyim. Böyle far yıkamalarını falan filan yoktu modelde, koyduk. Ondan sonra böyle Honda logolarını, şu cartını curtunu ekliyorum. Eksikleri var dediğim gibi tamamlayacağım onları. Böyle burada Sekurit Mekurit orijinal hesabı. Ondan sonra bak arka stopa tek tek elimle yazdım şunların hepsini. Şu parça numarasını gir. Stopun aynısı çıkacak. Birebir aynılarını koydum. Ondan sonra yapılmışını buldum. Neyse ben kendim emek harcadım. Helal hoş olsun buna. <laughs> Neyse. Agayı bindirdik arabaya. Hadi bakalım. Sülo tamam mı oğlum, ağlama. Sana da yapacağız. Sülo'yu da artık bir hızlandırmak lazım. Oğlum ya. Oruç bozar ya. Dediğim gibi sevenin gözünde ayrı. Abartmayın abi yazanlar var yoruma. Fark etmez abi. 2 milyon olsun, 3 milyon olsun. Verecek param olsun. Başka hiçbir arabayı düşünmeden tek atım. Oğlum dur lan. Yanlıyor lan bu. Ha, bak jandarma trafik. Uf. Kaydı he. Sultana kaydı valla. Bak. Temiz araba dedik, bilmem ne dedik. Yapma böyle hareketler.
Ona bakmaktan önüme bakamıyorum ki. Dur dur tamam. Tamam çok gaz basma. Vay. Sülo alalım mı lan şunu? Beyaz Şahin iyiymiş. Tamam abi gel şuraya bırakalım yıkamaya, şunu bir su tutsunlar. Biz detaylısını yapacağız zaten. Bak son son veriyor ayarı bu da. Tamam şuraya alalım onu. Tamam attık makineyi, şurada bir suyunu tutsunlar. Baksana oyuncak gibi ya. Bu da dursun hatta, noter şurada abi. Bizimki de kalsın burada. Tamam bunu da buraya böyle bırakalım. Şuna da bir su tutun. Bu da araba boklandı bu da. De haydi. Ha, taktı gibi peşimize. Geliyorum geliyorum. Kaça aldık diye sormayın, karıştırmayın hiç, o kadar yaptık bir şey. <laughs> İftarlık bir şeyler alak mı lan? Tamamdır arkadaşlar, noteri yaptık. Hayırlı uğurlu olsun abi, hayrını gör. Tamam. Abi ne oldu lan, aklına bir şey mi geldi? Hayırdır oğlum, bu niye koşmaya başladı lan? Patlak araba mı kilitledi lan bize? Bu <laughs> ne olmuş lan dedim burada da biz dövdük. Aa dedim oruç başına vurdu adamın. Koş hadi koş koş koş. Arabalara bir su tutunca gelmiş kıvama. Heh, ha şöyle ya, atalım ön plakasını da. Gider ayak çevrilmeyelim şimdi. Heh, plakayı da attık. Yakıştı. Valla ön ekibi koyduk mu? Tamam. Ömürlük arabayı aldık arkadaşlar. Bu satılmaz. Bagajımız küçük. Gerek yok. Ne yapacağım bagajı? Kapa. Hadi geç bakayım Sülo. Haydi bismillah. Bin lan bin, ne oldu? Niye indin? Hadi. İftara geç kaldık. İftara doğru bir gazlama yapalım ya. Gel Sülo arar. Oğlum buna da arkama verdim, bunu da güvenemiyorum ama ya. Valla geçirebilir bu bize her an. Bak tampon da yapıyor bir de. Neyse aç bir viteyi. Nasıl yapacağız ya biz bu arabanın sesini? Bakayım üf be. Manzara mısın be? Normalde S2000'in gerçek kırmızı rengi bu değil. New Formula Red diye geçer. Yanlış hatırlamıyorsam boya kodu da R510 olması lazımdı. Şu renk normalde ama benim oyunda grafik modu olduğu için aşırı patlatıyor rengi. Şş, bana bak. V2 jant gri mri de hoş duruyor yani he. Bizim kullandığımız renk şu anki bu. Gerçekte bu. Formula Red ama dediğim gibi bizden grafik modu olduğu için aşırı böyle cırtlak kırmızı oluyor. O yüzden bu güzel. Tenteyi de bir açalım ya. Heh, tenteyi de açtık şöyle. Animasyonunu çözemedim daha, yapamadım. Onu da yaparsam tamam zaten. Testi için bile bir girdim. Çıkamadım oyundan. Saatlerce böyle sürdüm. Çekiyorum böyle oturup izliyorum. He, kamerayı açıyorum şöyle manzaraya çekiyorum izliyorum. Tam bir gevur ya. Valla. Neyse dur şurada bir vitek açalım.
Geliyor mu? Tehlike geliyor arkada. Oha be oha. Nasıl duruyor ya? Gevur ya. Allah soruyorum normalde size ama dediğim gibi diğer araçlarda ne koyalım ne yapalım diye. Bunda standartlar belli. Aynı <laughs> standartları uygulayacağız biz de. Jant siparişini verdik dediğim gibi. Hardtop alacağız. İki çeşit hardtop'umuz var. Mugen hardtop gelecek. OEM hardtop gelecek. Öne ek gelecek. Jantlar mevcut. V1, V2, V3. Egzoz çeşitleri yapacağım. Ya bu araba benim proje arabam yani, bu bitmeyecek. Bütün ne var ne yok her şeyini dolduracağım bu arabanın. Bu arabanın nirvanası ne olur derseniz egzozla animasyonlu açılır kapanır tente olur. Neyse hadi bir oturalım. İftara doğru bir VTEC show. Bilerek şu an gücünü kıstım ben. Ayarını çekeceğim onun. Tehlike geliyor mu? Geliyor. Aç abi, aç yolu. Yolu aç, pert etmeyin eski gibini. Sülo yok oldu lan. Şimdi V3 jantlı halini de göstermek isterdim size ama çok güzel <laughs> duruyor. Sürpriz olsun. Bak şöyle, gerçi yandaki eklentiler falan var. Şöyle bütün radarları madarları her şeyi böyle gizleyince haritayı falan böyle tam böyle film tadında oluyor. Bununla çok güzel şeyler çekeceğiz. Reels'ler yapacağız. Sana klip çekeceğim. <laughs> Stok sesi bile güzel be abi. Hop aman. Vay abim benim ya. Radara yatmış ya. Kumaşların, bu direksiyon ve koltuk kumaşlarının rengini ayarladım. Değiştirilebilir şekilde koltukları da ayarlayacağım. Farklı jenerasyonları da var. Çünkü siyah arabada böyle kırmızı koltuk oluyor. Kapı döşemeleri içerisi kırmızı falan oluyor. Gri arabalarda genellikle şey oluyor, taba oluyor. O kombinasyonu seviyorum. Koyu gri artı taba koltuk. Mük mük. Bir yan versek mi lan? Abi tutulmuyor ki. Baksana yağ makinesi ya.
Bu olay bu abi. Açacaksın müziğini inceden. Bak böyle şehir içinde sakin de dolaşıyorsun. Sinyalli minyalli böyle. Vuracaksın sahil kenarına. Manzara bu. Manzara, bunu izleyeceksin. Ne övdüm be. Piyasasını arttırdık gene. <laughs> Hak ediyor abi. Hayret lan, Sülo da hiç taktırmamış bir yere. Temiz gelmiş. Ben şöyle inceden uzayayım ya. Ne var eksiklerimiz? Plaka aydınlatmalarını koyacağım. Dışarıda başka. Yanda Honda logosu yoktu işte, onları filan ayarladık. Neyse acıktık abi, hadi bak. Bu zaten başımı döndürdü, bir de açlık da vurdu. Hepten naneyi yedim. Gidelim şimdi bir iftar yapalım. İftar toplantısı varmış. Bizim eski makine tayyar da geldi. Gel abi. Sülo, seni nasıl kaptıracağız lan içeri biz? Dur şurada sen dur. Ortalığı yıkacaksın sen ama. Neyse dur ben şöyle inceden bir kaktırayım içeri. Bu gelebilecek mi, ne yapacak bilmiyorum. Durdu galiba orada. Oho, selamünaleyküm. Alırım dedim mi de alırım. Ne dediydim ben, bunun yanına makyajlı gelecek dedim değil mi? Oh oh damacanalar. Nasıl adam ölmüş lan. Açlıktan bayılmış adam lan. Sülo kaldı ha. Ananı arvadını. Şunlara bak. Fırlattık arabayı da ya. Dur direksiyonu düzleyeyim ya. Heh tamam. Karıştırma. Abi ne oldu? Adam bayılmış. Oturun lan, oturun lan. Neyse bayılan elemanı kaldırdık. <laughs> Kenara attık da. Sülo, Sülo nereye gittin lan Sülo? Gel mübarek, ağır ağır gel. Tövbe estağfurullah. Fotoğraf çekeceğiz gerizekalı, yine başladı. Ne yapıyorsun? Dama çıktı yine. Bin lan, bin lan şuraya, bak bakayım nasıl sokuyorum seni içeri. Allah Allah. Ezan okunacak şimdi. Toplantı var ya burada ya. Bozmayın ihaleyi. Kapıyı açıyoruz. Şöyle tutacağız o zaman bunu. Tamam bu da böyle kalsın ya. Gel lan. Gelmezsin değil mi? Beyni yandı. Çök Esma, çök.
Çök Esma çök.
Bunları çökerttik buraya. Uf, manzaraya gel ya. Bakayım. Al işte. Al işte. Otur izle ya. Ne oluyor? Kim dat dat öttürüyor ya? Okunuyor mu? He, okunuyor, okunuyor. Okunuyor, okunuyor. Patlamadı lan. Patladı. Yürü yürü yürü. Hadi Allah kabul etsin. Fazla patlattık galiba. Tamam çöktük abi. Hadi Allah kabul etsin. Yi yi. Evet arkadaşlar, makineleri attık buraya.
İlk orucumuzu da açtık. Allah kabul etsin. Makinayı da aldık. Şükür bir makyajlı S2000 görmek nasip oldu. Gönlüme göre. Dur son bir inceleme atıyorum. Şu aynı şekilde katlanır tente uygulayacağım buna da. Evet. Son durum bu şekilde.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Parçaları dizmeye başlarız yakında. Yalnız bir sahur da akar. Bir sahur gazlaması da akar. Şöyle bir plaja gidelim toplu. Bir sahur videosu da ayarlarız. O zaman <laughs> bu bölümü de böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.